Herkese merhaba arkadaşlar. Takipçinin hesabına giriyorum. Videom çok izlendiği için part 2'si geldi. Sizlerin hesabınıza gireceğim ama ben de bana da önceden bildiren kişilere de girmeyi unutmuyorum. Şimdi onun hesabına girelim. Evet. Çıkış yapıp bastım. Zaten bu var. Arkadaşlar yazdım. Gördüğünüz gibi böyle bir hesap. 14 level. Ben 18 level falan elması var. Özel jelibon ayıcı var. Şimdi önce kıyafetlerine bakalım. Paralı bir şey yok. Ama eskiden kalma. Bu eskiden kalma diye biliyorum. Yine de var mı? Öyle. Böyle saçları var. Kıyafetleri var. Bunu nereden almış merak ettim. Bu kadar gösteriyor ama şöyle bayağı kombin var. Kıyafeti az ama yılbaşına var. Böyle. Bir tanesinde evini gezmeyi unutmuşuz. Bu sefer yenilikler getirip evini gezeceğim. Bakalım. İki evi var. Şimdi benim önemli olan direkt level değil, kıyafet değil, petler bana için çok önemli. Almıyorum. Kesinlikle pet almayacağım. Sizlere tekrar söylüyorum. Şöyle. Niye buna bastım ya? Evini tabii ki de ben düzenlemiyorum. Bu donat evinden. Üstü de böyle ev. Ve kapatmış. Niye kapatmış? Onu da bakalım, boş bırakmış. Yapamamış. O yüzden. Yapamadığı <laughs> yerleri gösterdiğim çok özür dilerim. Şimdi yapmış. Petleri en son dedik ya. Şimdi balıklarını da göstereceğim. Tuttuğu balık yoksa öyle. Yoksa ben balık tutarım ona ya. Tutarım balık. Hiç balık tutmamış. Ben tutacağım sana balık. Şöyle günlük ödülünü de ben alayım. Almamış. 5 elmas çıktı. Hop hop. Şöyle. Bunu da ben çevireyim senin için. Çeviriyorum. Hadi 50 elmas. Oo. Paranı çok iyi yaptık. Şimdi ben yine hediye alacağım. Ama onu videonun sonunda alayım bence. Videonun sonunda alacağım. Bu daha uzun olacak. Araçlarını gördük az. Dansları bu kadar.
Böyle. Böyle. Pamsı var mı acaba?
Ben Pamsı var. Şimdi ben şimdi tüm petlerimi göstereceğim. Parlak petlerine en son bakarız. O fıstık var. Petini koyalım. Böyle bir sürü pet var. Ne? Şok. Bunun da pamsı var. Hemen çıkartayım ben de pamsını. Yani çift var bunda. Bu var. Bu birbirinden zengin. Parlak dost pet var. Korku köpeği, kara kedi, şahin ve sevinci.
İyi. Ben de hemen pamsını çıkardım. Bu maalesef mavi yazılı değil. Mavi yazılı olsaydı bu sürpriz kutuyu da alırdım ama almayacağım. Evet böyle. Şimdi neye bakacağız? Pamsını bir <laughs> ben giyip böyle bakayım. Pamsı da bunun pamsı da binek. Ha, dur. Ya ben ona bunu almak istiyorum. 71 TL ucuz. Bunu böyle üstü çok güzel. Altı böyle ayakkabısı çok güzel olur. Bunu kullanır bilmiyorum. Ben bunu satın alıp geleyim. Sonra sizlerle buluşalım. Evet arkadaşlar, satın aldım. Bugün videomuz da bu kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki yorumlara şöyle ki buraları bir yere ben yine baştan beri kim verdiğini söylemek istiyorum. Hatta burada Blueberry yazıyor ama ben şöyle ki direkt Blueberry değil. Oradaki gerçek ismini şöyle şuraya yazmak isteyeceğim. Evet. Kanalıma abone olup like atanları giriyorum çocuklar. Abone olanları giriyorum. Arkadaşlar yani abone olanlara gireceğim. 50 abone olunca 42 aboneyiz. Çok teşekkürler. 50 abone olunca canlı yayında gelen herkesin kanalına giriyorum. Tabii ki oradan yazma. Hiçbirini yazmayın. Ben kanalınızı tabii ki de mahvolmasını istemem hesabınızı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Para kazandırdım. Elmas yaptım. Baktım. Sevdiyseniz devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.